Hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Şifanıza vesile olmak üzere buradayım. Bakalım kimlere nasıl katkı olabiliriz? Facebook'u açtım, şimdi Instagram'ı açıyorum. Evet. Rahatsızlıklarınız varsa arkadaşlar, rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazın. Sizleri canlı yayına alalım ve canlı yayında şifanıza vesile olayım. Oh elhamdülillah. Eğer kulak zarı delikse canlı yayına alırız. Eğer işitme problemi çok yüksekse canlı yayına alırız. Eğer nodül varsa, kist varsa, miyon varsa, kanserli kitle varsa canlı yayına alırız. Öznur Kömürcü, Öznur Hanım, siz bizim eğitimimizi alan ilk arkadaşlarımızdansınız. Tam beş yıl önce arkadaşlar. Evet, tam beş yıl önce hem de bugünlerdeydi. Galiba otuz Ağustos'taydı. Yani beş yılı da dört beş gündür doldu. Öznur Hocam selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Öznur Hocam, hemşire hanım ve Öznur Hanım'ın katıldığı eğitimde her şeyi o kadar net hatırlıyorum ki eğitime katılan arkadaşları. Bursa'dan arkadaşımız katılmıştı. Samsun'dan arkadaşımız katılmıştı. İlkay Atalay As hocamızın ofisindeydik. Osman Özel hocamız katılmıştı. Ersin, fizyoterapist Ersin Bey eğitime katılmıştı. Ve biz o gün Aile çatırdaması yaşayan bir çifte şifa çalışmıştık. Öznur Hanım eve gittiğinde evdeki o komşusu, yani komşusu onu kapıda karşılamıştı ve bizim eğitimde yaptığımız her şeyi o evinde görmüştü, evinde yaşamıştı. Bu çok muazzam bir anlatıydı. Onu bakarsanız bizim geçmiş videolarımızda, beş yıl önceki videolarımızda görürsünüz. Tabii Instagram beş yıl önce yoktu. YouTube'da o videolarımız var. Öznur Hanım selamlar, saygılar. <clears throat> Nodül var diyen arkadaşımızı alır, canlı yayına alalım. Ve Öznur Hocam evet demiş. Selamlar, saygılar Öznur Hanım. Asıl harika olan sizsiniz. Ve Bediye Hanım'ı canlı yayına alıyoruz. Bediye Hanım tiroid nodülü olduğunu yazmış. Bediye Hanım merhaba, hayırlı akşamlar.
Merhaba hocam, size de iyi akşamlar.
Selamlar, saygılar olsun.
Ee,
Bediye Hanım canlı yayındayız.
bek- bekliyorum dört gözle.
Heh, tamam, canlı yayındayız. Hem Facebook hem YouTube hem Instagram'da.
Evet hocam.
Bunlar milyonlarca yıl burada kayıtlı kalacak ve milyarlarca insan izleyecek.
Evet hocam.
Bu sizin eşiniz için ya da aileniz için problem teşkil edebilir. Eğer problem değilse devam edelim. Problemse bu videoyu silelim ve başka bir arkadaşla devam edelim.
Problem değil hocam. Bütüne katkı olsun inşallah.
Amin, amin. Lütfen söyleyin, size nasıl yardımcı olayım? Nodülünüz ne kadar büyük? Elinizle dokunduğunuzda ceviz, fındık, yumurta kaç yıldır var? Bir anlatın.
Ee, dört beş yıldır var hocam. Nodüllerim çok büyük değil aslında. Ee, fakat çok e, etkilerini yaşıyorum.
Dokunduğunuzda lütfen bir dokunun, ne kadar büyüklüğü? Nohut, fındık, ceviz.
Ee, nohut diyebiliriz.
Tamam. Kaç tane var?
Ee, ultrasonda e, sayıları vardı hocam. Epeyce ama kaç taneydi şu an hatırlayamıyorum.
Tamam.
Uzun zamandır bakılmadı.
Şu an, şu anda bir bakın. Şu anda kaç tane? Çünkü hani biz iyileşip iyileşip yok olup olmadığını anlamaya çalışacağız.
Evet, bakıyorum.
E, beş tane diyebiliriz.
Tamam. Ve ultrasonda daha fazla görünmüştür. Peki. Haydi. Ne, kaç yıldır var bunlar?
Beş yıldır var.
Tamam. Ve gözlerimizi kapatalım. Göz kapatmakta hiçbir etki bir şey yok. Sadece konsantrasyon sağlayın diye.
Tamam hocam.
Canlı yayından bizi izleyen dostlar, Yüce Allah'ım beni şifanıza vesile kılarsa mutlu olacağım. Ve günde defalarca Yüce Allah'ımdan bu duayı, Yüce Allah'ıma bu duayı ediyorum. Bana şifa akıt ve şifayı beni vesile kıl lütfen diyorum. Ve inşallah hem şu an canlı yayındaki arkadaşımızın, hem de bizi izleyen siz dostlarımızın, hem de sizlerin niyetlendiği kişilerin, hem de bunu gelecekte izleyen dostumuz sizin ve niyetlendiğiniz herkesin şifasını Yüce Allah'ım bizi vesile kılsın. Amin. Ve öylece bir dakika bekleyiniz. Arkadaşlar en çok sorduğunuz sorulardan birinin cevabını vereyim. Hocam bu videoları sonradan da izlersek şifamıza vesile olur mu? Valla şimdi izlediğinizde de vesile olur mu olmaz mı bir garantisi yok. Ama her defasında izlerseniz inşallah her defasında da şifa olsun. Amin, amin. Ve yarım dakikamız kaldı Sayın Hocam. Arkadaşlar hepinizin gözleri kapalı ve öyle bekleyin. Belki anneniz babanız hastadır. Belki bahçenizde bir çiçek ya da ağaç ya da evinizdeki bir hayvan ya da sokakta gördüğünüz rahatsız bir hayvan vardır. Onun şifasını niyet edebilirsiniz. Çünkü bir arkadaşımızın biliyorum şu an kedisi veterinerde, şifasını vesile olduk onun. Haydi inşallah hangi cana şifayı vesile oluyorsanız şifa bulsun. Amin. dört, üç, iki, bir. Lütfen gözünüzü açınız. Ve şimdi boynunuzu kontrol edin. Demin baktığınızda beş tane kitle vardı. Şimdi iyice iki elinizle bastırarak kontrol ediniz boynunuzu.
Yok hocam, gelmiyor. Gelmiyor elime.
Tamam. Şifa oldu. Hayırlı akşamlar.
Hocam e, vaktiniz var mıdır bilemiyorum. Dün de ben yazmıştım. Bir de hassas bağırsak sorunları yaşıyorum. Onun için de çalışma yapabiliyor muyuz? Hassas.
Onun için çalışmayı başka bir defaya bırakalım. Neden? Şu anda sizinle konuştuğum telefon aşırı ısındı. Isındığı için hatta kesintiye uğradı. Dolayısıyla şu olsun ya da şunu yapın. Bence o mesaj şu an bizi izleyen herkese gitsin. Bunun yolunu, yöntemini öğrenin. Hani ben demin sizin nodüllerinizin yok olmasına nasıl vesile oldum? Vallahi sizin nerede yaşadığınızı bilmiyorum. Buna rağmen buna vesile olduysam bunu öğrenin. Siz de herkese bunu uygulayın. Evet, bence o İ B S rahatsızlığınızı siz öğrenin, siz şifaya vesile olun.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar, selamlar, saygılar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Uğurlar olsun.